Herkese merhaba. Bugün mantar çorbasının nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben biraz erkenden başladım. Tencereye bir adet küçük ya da orta boy soğan koydum. Bu isteğinize bağlı. Ayrıca bir diş sarımsak rendeledim içine ve sıvı yağ koydum. Şu an kavuracağım. Kavurduktan sonra 8-9 adet mantarımızı temizleyip küçük küçük doğrayacağız. Pembeleşen soğanlarımızın içine 8-9 adet dediğimiz mantarlarımı koyuyorum. Suyu çekene kadar bunu da ocakta pişireceğim. Suyu çektikten sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Bunlardan bir de bir bardak süt, tereyağı biraz katacağım şimdi. 2 yemek kaşığı un ve 1 litre su. Ardından tuz ve karabiberini ekleyeceğim. Şimdilik suyunu çekene kadar mantarlarımı kavurmaya devam ediyorum. Mantarlarımız suyunu çekti. Ben bu aşamada biraz bir kaşık kadar tereyağı ekliyorum. Hatta bir kaşıktan biraz daha az. Ve kalan ununla beraber karıştırıp biraz kavuracağım tereyağı, un. Unla tereyağını karıştırdıktan sonra biraz kavuruyoruz ve ardından yavaş yavaş sütü ekliyorum. Suyumuzu kattık. Yaklaşık 1 litre kadar su katıyorum. Azar azar katıyorum, karıştırıyorum topaklanmaması için. Ben bu aşamada kaşık yerine bunu kullandım. Topaklanmasını önlemek için ve orta ateşe getirdim. Tuz ve karabiber ekleyeceğim. Tuzumuzu ekledik. Karabiberimizi de ekleyelim. Ve kaynamasını bekleyeceğiz. Çorbamız kaynayana kadar karıştırdım. Kaynadıktan sonra altını kısıp 2-3 dakikada o şekilde beklettim. Daha sonra altını kapattım ve çorbamız hazır oldu. Kıvamı gayet iyi. Tabağımıza alalım. Afiyet olsun.